Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. UNFİ D A O'nun güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım yine. Halen kanalımıza abone olmadıysanız dostlar, bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. UNFİ'de bizim uzun, orta uzun vadede fiyatlanma beklentimiz çok yüksek. Sebebi ise arz adet sayısının düşüklüğüne güveniyoruz. Biraz da proje kaliteli arkadaşlar, buna güveniyoruz. Yani birazcık arz adet sayısının düşüklüğü, biraz güvenimizin birazı da projenin kaliteliliği. Bu sebepten dolayı da biz UNFİ'de gerçekten güzel yükselişler bekliyoruz ki geçtiğimiz dönemlerde zaten yapmıştı bu yükselişleri. Bu coin'i takip edenler, daha öncesinde bir alsat yapmış olanlar bilirler arkadaşlar. E, hacmin az, azlığına dayalı olası hacimler, e, arzın azlığına dayalı olası hacimlenmelerde gerçekten bir mumda yani sağlam yükselişler gerçekleştirebiliyor. Böyle bir potansiyeli var. Tutup da yani iki dolarlardan, üç dolarlardan kırk dolarlara kadar yükselebiliyor dostlarım. Maliyetlenme için de şu anda uygun seviyelerde seyrediyor. Güncel fiyat beş dolar yirmi iki sent seviyesinde. beş dolar kırk dört sentte direnç bulunuyor. Yatay direnç. Dün bu direnç bölgesi üzerine gelen iğne, e, ardından gelen kapanış altında gerçekleşti arkadaşlar. Üzerinde gel-, gerçekleşseydi bu kapanış, şu iğne olmasaydı da tam mum şeklinde üzerinde bir kapanış gerçekleşseydi beş dolar seksen beş sent, beş dolar seksen sent seviyelerinde retest beş kırk dört olurdu şu düşüş ve tutunumla birlikte alacağı tepki doğrudan UNFİ'yi yedi buçuk dolar seviyesine kadar götürürdü. Ancak şu an için bir sıkıntı var. Çünkü kapanış altında gerçekleşti. Bugün itibariyle de direnç yine retest edildi iğneli bir şekilde ve sert hareketle aşağı yönlü devam etmekte. E, şu an içinde hem de yatay direnç hem de arkadaşlar üst Bollinger bandı altındayız. Altında kalmaya devam ettiğimiz takdirde de beş kırk dörde eğer yukarı yönlü kırmayı başarıp bir tutunum sağlayamazsak önce orta Bollinger bandı dört dolar doksan dört sent seviyesi, altında bir kapanışla birlikte de dört dolar elli üç sent seviyesine tekrardan takipte kalırız. Kısa vadede hareketin gelebilmesi için beş dolar kırk dört sentin yukarı yönlü kırılıp üzerinde bir tutunum sağlanması gerekiyor dostlarım. Ekstradan söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.